Bu videoyu niye açtın? Niye izliyorsun bu videoyu? Aklında bir düşünce var. Buraya geldiğine göre sınava çalışamıyorsun. Ya da en azından istediğin kadar çalışamıyorsun. Bu videoya tıkladın. Videonun adı ne? Sınava hazırlık için motivasyon. Şimdi sen bu videodan öyle bir beklenti içine giriyorsun ki sanki bu videoyu izleyince bir anda her şey düzelecek, için çalışma aşkıyla dolacak, günde 7 saat 8 saat çalışacaksın ve derece yapacaksın. Sen bu videodan bunu bekliyorsun. Bir kere 2 dakikalık, 3 dakikalık, 4 dakikalık bir video sana derece yaptırmaz. Bunu kafana sok. 3 dakika video izleyip de ondan sonra aa ben başarılı olacağım dersen başarısız olacağın kesindir. Peki konumuza gelelim. Bugünün konusu ne? Bugünün konusu sınava hazırlık için motivasyon. Peki motivasyon nedir? Motivasyon bir işi yapma isteği, yapma güdüsüdür. Yani siz kendinizi motive hissettiğinizde spora daha rahat gidersiniz, dersinizi daha rahat çalışırsınız, müzik enstrümanınızı daha rahat çalarsınız. Ama eğer motive değilseniz bu durum tam tersine döner ve çalışırken zorlanırsanız. Şimdi benden bir motivasyon videosu bekliyorsunuz. Benden bir motivasyon konuşması yapmamı bekliyorsunuz. Ama bir gerçek var arkadaşlar. Şöyle bir gerçek var. Eğer başarmak istiyorsan motivasyon hiçbir şeydir. Eğer kısa vadeli hedeflerin varsa, sınava son 2 hafta kaldıysa, vücut yarışmasına son 3 gün kaldıysa motivasyon işe yarar. Seni ateşler. Ama daha sınava 6 ay varsa, daha sınava 1 yıl varsa motivasyon hiçbir işe yaramaz. Sana gereken şey disiplindir. Sana çok iyi bir motivasyon konuşması yapabilirim. Seni 3 gün boyunca günde 8 saat ders çalıştıracak bir motivasyon konuşması yapabilirim. Ama bu konuşma sana derece yaptırmayacak. Bu konuşma seni ileri götürmeyecek. O yüzden ben sadece şunu söylüyorum. Motive olsan da olmasan da o masanın başına oturacaksın. O kıçın terleyecek. Artık kalkmak isteyeceksin. Pes etmek isteyeceksin. Yapmamak isteyeceksin ama yapacaksın. Motive olmadan da yapacaksın. Sınava hazırlık için bir motivasyon vardır, evet. Ve bu motivasyon, motivasyon olmadan çalışmaktır.
Yol budur. Eğer bu yola girersen kazanırsın. Şimdi ben kim olarak konuşuyorum? Ben sınavda 50 bininci olmuş, sınavda 100 bininci olmuş birisi olarak konuşuyorum. Hayır, ben sınavda 700. oldum üniversite sınavında ve Boğaziçi İşletmeden mezun oldum. Ve sınav senesi, sınav senemin %100'ü depresyonda geçti arkadaşlar. Hiçbir şeyden keyif almadım. Canım hiçbir şey yapmak istemedi. Ama bir sistem oturttum ve bu sistemle sınavı kazandım. Şu an bir Boğaziçi İşletme mezunu olarak hayatıma devam ediyorum. Ha, Boğaziçi İşletme mezunu olmak hayatıma bir şey kattı mı? Orasını bilemem. Üniversite sana bir şey katacak mı? Orasını bilemem. Lise sana bir şey katacak mı? Orasını bilemem. Ama şu anda bir hedefim var. Şu anda sınavı kazanmak istiyorsun. O yüzden sınava doğru giderken motive olmasan da çalışacaksın. Ne olursa olsun yürüyeceksin. O sınavı kazanacaksın ve sonra bir bakacaksın bu sınav hiçbir boka yaramıyormuş.